Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün sekiz Temmuz Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Hartz dört geri döndü. Koalisyon hükümeti ekonomiyi canlandırmak için vatandaş parası yardımı alanlardan daha fazlasını talep etmek istiyor. Federal hükümet Cuma günü bütçe taslağı ile birlikte vatandaşlık yardımlarından yararlanan daha fazla kişinin çalışmaya başlamasını teşvik etmek için daha katı kurallar uygulamaya karar verdi. Koalisyon anlaşmasında mutabakata varılan temel çocuk güvenliği uygulamasının anlaşmalara göre iptal edilmesi kamuoyunda herhangi bir tepki görmedi. Büyüme raporuna göre gelecekte üç saat kadar sürecek bir işe gidiş yolculuğu kabul edilecek. Makul çalışmayı reddetmek sosyal yardımlarda daha fazla kesintiyle cezalandırılacak. Aynı şekilde kaçak işlerde çalışanların gelirlerinde de kesintiler yapılacak. Bremenli siyaset bilimci Frank Nullmeier pazar günü Deutschlandfunk Radyosu'na verdiği mülakatta vatandaş parası yardımına ilişkin yeni düzenlemeleri Hartz dörde dönüş olarak değerlendirdi. Nullmeier yardım alanların öncelikle yaşlılar, hastalar ve çocuklar olduğunu söyledi. Dönemin şansölyesi Gerhard Schröder'in Hartz dört yasaları kavramını sunduğu iki bin iki yılındaki neoliberal jargonla şimdi şöyle deniyor. Yardımların kabulünü sürdürmek ve etkilenenlerin daha fazlasını işe almak için karşılıklılık ilkesini yeniden güçlendirmek gerekiyor. Bu nedenle mağdurlar kendi varlıklarını kullanmalı ve ayrıca daha fazla bir euroluk iş tahsis edilmelidir. Pazar günü Federal Adalet Bakanı Marco Buschmann partisinin ideolojik başarısını şöyle kutladı. Çalışabilecek durumda olduğu halde çalışmak istemeyen herkes vatandaş parası yardımını alabilmek için daha katı kurallarla karşı karşıya kalacak. Bu hem sosyal açıdan adil hem de iş gücü sıkıntısı çekilen bir dönemde ekonomik açıdan akıllıcadır.
Olup bitenler geçmişte olup bitenleri hatırlatıyor. Bunlardan birisi Hartz dört iş yeri yaratan sihirli değnek mi sorusuna verilen cevaba göre işsizlik değişmedi. Sadece işsizlerin sayısı değişti. Tüm farklılıklara rağmen, yani birisi muhafazakar Angela Merkel, diğeri de sosyal demokrat Martin Schulz'un şaşırtıcı bir şekilde üzerinde birleştiği bir konu vardı. S P D'li eski Başbakan Schröder'in agenda politikası. Büyük eleştirilerin hedefi olmasına rağmen her ikisi de agendanın büyük bir başarı olduğunu söyledi. Hartz reformlarıyla Almanya'daki işsiz sayısı yarıya düştü. Sakatlıklarla dolu süper bir masal. Buna rağmen onun halefleri şimdilik agendayı kutlamaya devam ediyor. Angela Merkel yirmi beş Şubat iki bin on yedi tarihinde yaptığı açıklamada bu daha fazla insanın işe girdiği, insanların iş gücü piyasasına daha kolay erişebilmelerini olanaklı hale getiren bir projeydi. Bu politikanın sonuçları biliniyor. İşsizlik yarı yarıya düştü demişti. Yarı yarıya mı düştü? Evet, iki bin beş yılında Almanya dört milyon dokuz yüz bin işsizle rekor kırmıştı. Bugün ise resmi rakamlara göre iki buçuk milyon. Ama, ama bunun gerçekten de iki bin on agendasıyla bir ilişkisi var mı? Politik magazin programı Monitor'a konuşan Würzburg Üniversitesi'nden Profesör Peter Bofinger ise şunu söyledi. Genel olarak tamamen büyük bir efsane. Bu bana Kral Çıplak hikayesini hatırlatıyor. Herkes harika şeyler olduğunu anlatıyor. Ancak genel olarak büyük bir etkisi olduğu görülmüyor. Bofinger politikacıları elmalarla armutları ya da yanlış yılları mukayese etmekle suçluyor. Mukayesenin temelini oluşturan politika Hartz reformlarının yapıldığı iki bin beş yılı krizine yaklaşımda kendisini gösteriyor. Ancak bu saçmalık. Çünkü iki bin beş yılında Almanya ciddi bir resesyonun içindeydi. Profesör Peter Bofinger'e göre durgunluğun yaşandığı iki bin beş yılıyla ekonomide büyük bir patlamanın yaşandığı iki bin on altı yılının kıyaslanması en azından ekonomik cehaletin ifadesidir. Bu nedenle Bofinger Hartz reformları öncesi iki bin bir yılı sayılarını karşılaştırıyor. iki bin bir ekonominin büyük bir atılım içinde olduğu yıldı ve Batı Almanya'da işsizlik bir milyon üç yüz bine düşmüştü. Ancak iki bin beş yılından iki bin on altı yılına kadar ise sadece üç yüz kırk bin yeni iş yeri yaratıldı.
Ve Doğu Almanya'da birçok işsiz emekliye ayrılarak işsizlik rakamlarından silindi. Profesör Klaus Welde, şayet bu kadar işsiz nereye gitti diye sorulacak olursa çok sayıda insan düzenli bir çalışma koşullarına sahip olmayan işlerde çalışırken bulunacak. Bundan başka mini ve midi işlerde çalışırken bulunacaktır uyarısı yaptı. Devleti idare eden politikacılar böyle istedi. İşsiz olan kişi hızlı bir şekilde istatistiklerden silinmeli ve yeni bir işe sokulmalı. İstihdam her zaman risk altında. Bir yandan çalışmaya rağmen yoksulluk, diğer yandan da yetersiz emekli maaşıyla yoksulluk riski. Bu da yaşlılıkta yoksulluğun programlanmış halinden başka bir şey değil. Çocuklar için temel geçim güvencesi yardımı trafik ışığı hükümetinin en önemli sosyal reformu olarak pazarlanmıştı. Ancak iki bin yirmi beş yılı bütçe anlaşmasında buna dair pek bir şey yok. Koalisyon liderlerinin Cuma günü üzerinde anlaşmaya vardığı iki bin yirmi beş federal bütçesi yeni şüphelere yol açtı. V D K Sosyal Yardım Derneği Başkanı Verena Bentele yaptığı açıklamada temel çocuk koruma programı süresiz olarak ertelendi. Bu tüm yoksul aileler için bir şoktur dedi. Bütçe anlaşması çocuk parasında ve vatandaş parası yardım alan aileler için acil çocuk yardımında beş euroluk bir artış öngörüyor. Evet, yanlış anlamadınız. beş euroluk. Sadece beş euroluk bir artış öngörüyor. Anlaşmaya ilişkin Yeşiller Partisi belgesine göre gelecekte her iki yardım da yüksek gelirlilerin yararlandığı çocuk yardımına paralel olarak artacak. Almanya'da federal hükümet vatandaş parası yani Bürgergeld adlı sosyal yardımın yeniden düzenlenmesine karar verdi. Buna göre gelecekte vatandaş parası yardımı alanlar işe gidip gelme süresi üç saate kadar olan işleri kabul etmek zorunda kalacak. Hükümetin bu planına göre makul bir işi reddedenlerin aldığı vatandaş parası yardımında üç ay boyunca yüzde otuz kesinti yapılacak. Aynı şekilde kaçak işlerde çalışanların gelirlerinde de kesintiler olacak. Buna göre günlük çalışma süresi altı saate aşan işler için toplamda üç saatlik gidiş dönüş bir yolculuk süresi kabul edilecek. Daha kısa çalışma sürelerinde ise iş yolculuğu iki buçuk saat olacak. Ayrıca iş merkezleri vatandaş parası yardım alanlar için ikamet ettikleri yerden elli kilometreye kadar bir iş arayabilecek. İş gücüne kısa sürede katılabilecek durumda olup sosyal yardım alanlar gelecekte ilgili makama ayda bir şahsen başvuracak.
Vatandaş parası yardımı alıp da kaçak çalışanlar üç ay boyunca yüzde otuzluk kesintilerle cezalandırılacak. Vatandaş parası alabilmek için kişilerin mevcut kişisel varlıklarını tüketmeleri gerekecek. Ayrıca iş gücü piyasasına entegrasyon önlemlerini sürekli reddeden kişilere de daha fazla bir euroluk iş verilmesi planlanıyor. Çip üreticisi Samsung Electronics emekçilerinin önemli bir kısmı greve gidiyor. Sendika ikramiye sisteminde iyileştirmeler ve ek tatil çağrısında bulundu. Sendika tarafından yapılan açıklamaya göre dünyanın önde gelen çip üreticisi Samsung Electronics'te çok sayıda çalışan iş bıraktı. Ulusal Samsung Elektronik Sendikası N S E U yaklaşık yirmi sekiz bin üyesini pazartesi gününden itibaren üç günlük greve çağırdı. N S E U şirketin Güney Kore'deki iş gücünün beşte birinden fazlasını temsil ediyor. Sendika verime bağlı prim sisteminde iyileştirme yapılmasını ve çalışanlara bir günlük ek tatil talebinde bulundu. Grevle ilgili yorum yapan politik gözlemciler grevi çalışanların sadakatinin azalmasının bir işareti olarak görüyor ve bu da Samsung için ek bir zorluk anlamına geliyor. Şirket bugün başlayan greve yönelik bir açıklama yapmadı. Samsung beş Temmuz'da yaptığı açıklamada yılın ikinci yarısındaki karının Nisan-Haziran ayları arası geçen yılınkinin on beş katı olduğunu belirtmişti. Geldik Kassel'e. Değerli dinleyiciler, Wehlheiden Muhtarlığı ve bölge sakinleri harap durumdaki Heinrich Heine Strasse'nin onarılması için çağrıda bulunuyor. Ancak Kassel Belediyesi şu anda pek umut vermiyor. Çünkü Heinrich Heine Strasse'nin yenilenmesi planları ağaç kesimleri yapılacağı için çevreciler ve çeşitli bölge sakinleri tarafından iki bin on dokuz yılında durdurulmuştu. Südstadt'ın Kassel bölgelerini Wehlheiden'a bağlayan harap Heinrich Heine Straße dört buçuk milyon euroluk bir harcamayla kapsamlı bir şekilde onarılacaktı. Şu anda projenin ne zaman devam edeceğine dair bir zaman planı yok. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.